Önerge üzerinde söz isteyen Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekili Sayın İlhami Özcan Aygun. Buyurun Sayın Aygun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, işsizlik sigortası kanun teklifinin kırk beşinci maddesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, iktidar şimdi pandemiyi bahane ederek işçi haklarını tıpanlamak için büyük bir çim biçme makinesi almış. Çim biçme makinesiyle beraber işçinin bütün haklarını gasp ediyorsunuz, biçiyorsunuz. İşçinin birikimlerini de tazminatlarını da yok ediyorsunuz. İşçiyi zor dönemden destek olmak gerekirken işsizlik fonu içinden işverene destek oluyorsunuz ama asıl ihtiyaç sahibi olan işçilere geldiği zaman ise maalesef hiçbir destek yok. İşsizlik rekor kırıyor, gençlerimiz umutsuz, mutsuz. Mart iki bin iki tarihinden otuz Eylül iki bin yirmi tarihine kadar on dört milyon kişi işsizlik maaşı için başvuru yapmış. Ama kaç tane kardeşimiz acaba bu işsizlik maaşından bağlanmış bilir misiniz? Tam yarı yarıya yedi milyon yüz yirmi yedi bin, pardon sekiz milyon yüz yirmi yedi bin kişiye işsizlik maaşı bağlamışsınız. Yani siz bu fonu işçilere değil, işverenlere kullandırıyorsunuz. Sendikaların meclis önündeki eylem yapmasına dahi engel oluyorsunuz. Sayın Başkan, değerli vekiller, dünya beşten büyüktür diyor Cumhurbaşkanımız. Ama siz her zaman torpilli beş tane iş adamını kolluyorsunuz. Onlar için çalışıyorsunuz. Sürekli onların vergi ve prim borçlarını nasıl sileriz, nasıl yok ederiz, onlara daha da fazla kazanç sağlarızın mücadelesini veriyorsunuz. Yakın zamanda Cumhur Genel Başkanımızın talimatıyla Anadolu'daydık, seksen bir il, seksen bir ildeydik. C H P'li vekil arkadaşlarımızla beraber Anadolu'ya dolaştık. Bizler de Bingöl'deydik. Bingöl'deki esnaftan, işçiden, çiftçiden A K P ve küçük ortağına selam var. Esnaf perişan, esnaf seftasız kepenk kapatıyor. Çiftçi perişan, KOBİ'ler perişan ama bunu anlayan yok. Birileri de saraylarda çok rahat bir şekilde yaşamını sürdürüyor. Bakınız, pandemi sürecince ekonomik destek alamamaktan, bazı işlerini çıkaramamaktan dolayı zor durumda olan S S K ve Bağkur primlerinin ödemelerinin ertelenmemesi sebebiyle sıkıntı çeken birçok esnafımız, KOBİ'miz var. Ama siz bunlara kulak asmıyorsunuz. Veresiye defterleri kabarmış, onları görmüyorsunuz. Ama bir torba getiriyorsunuz. Bu torba içerisinde beş yüz milyar liralık bir affı getiriyorsunuz. Ama bu ülkenin efendisi olan Atatürk'ün takdir ettiği çiftçiyi unutuyorsunuz. Tarım Kredi Kooperatifinin devlete olan borçlarını siliyorsunuz, de- destekliyorsunuz. Tarımsal kooperatiflerle ilgili yine çözüm buluyorsunuz. Ama çiftçiye, Tarım Kredi Kooperatiflerinin gerçek üyesi olan çiftçiye geldiği zaman ise kapıları kapatıyorsunuz. Yazıklar olsun diyoruz size. Ülkenin Dinamiği olan çiftçileri hiçbir zaman kabul etmiyorsunuz, tanımıyorsunuz ama kalkıyorsunuz Bosna Hersek'te F A O'nun verilerinde kırmızı mercimek üretimi olmayan Bosna Hersek'ten siz kırmızı mercimek ithalatında gümrüğü sıfırlıyorsunuz. Yazıktır, ayıptır. Kendi çiftçinize, Şanlıurfa'daki, Antep'teki, Diyarbakır'daki mercimek üreten çiftçinize yazıktır diyorum. Hiç gitmiyorum seçim bölgenize. Bakmıyor musunuz? Size bir şey söylemiyorlar mı? Evet, evet. Ama oradaki çiftçi kan ağlıyor. Elektrik borçları, sulama borçları, Tarım Kredi Ziraat Bankası borçları. iki bin ikide iki nokta dört milyar lira olan çiftçinin borcu sizin başarınız sayesinde on sekiz yıllık başarı hikayenizde çığ gibi büyüdü. yüz yetmiş milyar liraya geldi arkadaşlar. Bakınız iki bin ikide bir ton buğday sattığı zaman otuz gram altın alan çiftçimiz sizin sayenizde iki bin on dokuzda bir ton buğday sattığı zaman iki bin yirmide dört gram altın alıyor. dört gram. Nereden sizin büyüttüğünüz çiftçi borç batağında yatıyor. Gelin artık bu yasada daha yolumuz erken. Çiftçinin tarım krediye borçlarını, Ziraat Bankası'na borçlarını yapılandıralım. Gidip beş tane çetenin borçlarını kurtarmayalım arkadaşlar. Gelin bu ülkeye bir iyilik yapın. Gelin bu ülkenin efendilerine bir iyilik yapalım. Hep beraber borçlarını yapılandıralım. Faizlerini silelim. Gidip beşli çetenin ve Cengiz İnşaat'ın vergilerini sıfırlamayın. Çiftçinin vergisi faizlerini sıfırlayın ki o zaman sizi yerli ve milli olarak baş tacı yapalım diyorum. Bakınız gençlerimiz var. Umutsuz. Beyin göçü var. Neden acaba? Bu ülkelerin umutlarını yitirmişler. Yine bakınız bir de teklif verdim. Üniversiteyi bitiren öğrencilerimizin dokuz ay diyoruz. Gelin, Avrupa'da da örneği var. Gelin bunları işsizlik maaşından birer asgari ücretin yarısı destekleyelim diyoruz. Anne babasının avuçlarına bakmasınlar. Üniversite okumuşlar, adam olmuşlar ama hala da işsizlikle boğuşuyorlar.
Tamamlayalım lütfen.
Somali'nin borcunu, I M F'e borcunu sıfırladığınızı söylüyorsunuz ama kendi öğrencilerinizin kredi borçlarına geldiği zaman ise ahkam kesiliyorsunuz. Onları ancak diyorsunuz ki yapılandıralım. Siz önce kendi insanlarınızın borçlarını yapılandırın. Öğrencilerinize iş bulun. Onların borçlarını bir kere silseniz ne olur acaba? Batar mıyız? Çiftçimizin yüz yetmiş sekiz milyara yaklaşan borcuna bir yapılandırma yapsanız batar mıyız? Ama siz Cengiz İnşaat'a geldiği zaman feriştah kesiliyorsunuz. Ama kendi çiftçinize geldiği zaman ondan sonra da hiç sesiniz çıkmıyor. Sessiz bir şekilde kediler gibi sakin duruyoruz. Arkadaşlar açın uykunuzu. Pandemide tarımın önemi ortaya çıktı. Yol yakınken gelin tarım kredi kooperatiflerinin borçlarını yapılandıralım. Ziraat Bankası borçlarını yapılandıralım ve ülkenin efendisini tekrar baş tacı yapalım diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.